Konuştuğunuz zaman sorunları birlikte çözme yolunu da yaratıyorsunuz.
Demokratik Sol Parti'nin Bayraklı Belediye Başkan adayı Hüseyin Aslan seçim maratonunu esnaf ziyaretleriyle sürdürüyor. Bayraklı'da girilmedik dükkan kalmayacak sloganıyla yola çıkan Aslan bir kebapçıda mangal başına geçti. Cağ kebabı tattı.
Ablaya da söyledim. Herkes oy size. <laughs> Abla yerine geçer.
DSP Bayraklı Belediye Başkan Adayı Hüseyin Aslan'ı Bayraklı sokaklarında her an yakalamak mümkün. Sabah erken saatlerde yollara düşen Aslan'ın hedefi 30 Mart'a kadar ilçede girilmedik dükkan bırakmamak. Aslan Bayraklı'da kebapçı dükkanlarını gezdi. Mangalın başına geçti, şişleri çevirdi. Daha sonra da kendisine verilen cağ kebabını tattı. Vatandaş ve esnafla sohbet eden Aslan, Bayraklı'da Dost Belediye'nin kapısını aralayacaklarını söyledi.
İkincisi Dost Kapısı Belediye diye benim biliyorsunuz kendi adıma yazdığım 6. kitabım var. Onu Bayraklı'da uygulama imkanı bulacağımı tahmin ediyorum. Orada da nasıl ki başımız sıkıştığında, sorunlarımız olduğunda aklımıza dostlarımız geliyorsa ve vatandaş da herhangi bir konuyla ilgili belediyeye gelirken dostuna geliyormuş gibi gelecek.
Aslan dayanışma kartıyla Bayraklı'daki vatandaşlara yardım eli uzatacaklarını söyledi.
Belediyede oluşturacağımız dayanışma fonu aracılığıyla yoksul vatandaşlarımıza ve çaresiz vatandaşlarımıza dayanışma kartı vermek suretiyle her ay düzenli olarak Bayraklı esnafından alışveriş yapabileceği bir kart. Yani bunun miktarını konuşabiliriz. Yani 200 liralık olur, 250 liralık olur ama her ay düzenli olarak temel gıda maddesi olarak alışveriş yapabilecek.